Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Burak'la birlikte uzun zamandır çekmediğimiz bir hesap inceleme videosunu çekeceğiz. Burak selamlar abi, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Çağrı.
Abi seninle daha önce kanalda yanılmıyorsam üç tane video çektik. Eğer yanılıyorsam düzelt. Bir tanesi ilk başta eee, bir savaş akademisiydi. Daha sonra bir hesap incelemeydi. Sonra bir tane de şu kamyon etkinliği yeni geldiğinde sizin eyalette de ilk gelmişti. Onu çekmiştik diye hatırlıyorum.
Evet, bir kere de ilk Tiran geldiğinde çekmiştik galiba.
Video mu çekmiştik, canlı yayın mı yapmıştık?
Canlı yayın yapmıştık, doğru söylüyorsun.
Ha, canlıları saymıyorum ya. Canlılara çok katıldın zaten. Hani en az üç dört canlıda varsındır belki.
Evet, evet, evet.
Belki daha fazla hatırlamıyorum da. Tabii onun dışında biz seninle Discord'da akşamları çok sohbet muhabbet ettik. Çok da danıştık. Ee, Burak hocam hangi eyalettesin?
Server altmış dokuzdayım. altmış dokuzuncu eyaletteyim.
Kaç gündür oynuyorsun? Bir V I P'e basar mısın?
Hemen göstereyim. yedi yüz otuz ikinci gündeyim. Yani iki yıl iki gün oldu bugün itibariyle.
iki yıl iki gün. Abi çok iyi ya. <laughs> Yani çok iyi. Ya benim tanıdığım herhalde en eski oyunculardan birisin ki zaten ben oyuna ilk başladıktan bir on beş yirmi gün sonra oyunda seni bulmuştum. Sana mesaj atmıştım. İşte ben bu oyuna yeni başladım. Bu oyun oynanır mı falan filan diye. Seni bir, bir saat darlamıştım. Bir saat Discord'da sorular sormuştum. Sen çok hatırladın mı emin değilim ama.
Evet. Yok yok, onu yapmıştık beraber ama onun üstünden çok revizyon gördü ya oyun.
Evet. Tabii çok çok fazla şey değişti.
Bayağı bir gördü.
Aynen. Ee, ben sana şimdi bugün bir sürü soru soracağım ama öncesinde istersen bir genel olarak bir hesabı inceleyelim hocam. Önce sana şunu sorayım. Ee, iki yıldır bir yatırım düzeyin nedir? İki yıl boyunca toplam ne atmışsındır? Şu an aylık yatırım yapıyor musun düzenli? Hani hesabı gösterirken bu seviyeye nasıl geldi? Ne kadar yatırıldı? Onu da arkadaşlar bilsin istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. İki yıldır bu oyunu oynuyorum ben. Bu oyunun ilk altı ayında falan paketler falan çok uygundu. Yani nasıl diyeyim? Yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum ama şu an en ucuz paket iki yüz küsür liralıydı, değil mi?
otuz, iki yüz otuz lira şu an, evet.
iki yüz otuz liralık paket eskiden ben ilk oyuna başladığımda ya kırk liraydı ya elli liraydı, öyle bir şeydi.
Ben de otuz dokuz doksan mı öyle bir şey diye hatırlıyorum seninle ilk konuştuğumuzda.
Ha, evet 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 otuz dokuz küsür olabilir, evet.
Evet.
Yani iki yılda enflasyonun geldiği durum, Türk lirasının değer,
Evet, otuz dokuz liradan iki yüz otuz lira üstüne bir iki yüz lira eklediler.
evet, yüzde kaç yapıyor bilmiyorum. Onu yorumda arkadaşlar hesaplar artık.
Aynen.
Ya o zamanlar e, çok daha fazla şey yapıyordum. Yani oyuna aktif olarak şey yapıyordum. Emek harcıyordum maddi olarak da ama son zamanlarda hiçbir şey yatırmıyorum. Sadece günlük görevleri yapıp etkinliklere katılıp oralardan gelenlerle devam ediyorum diyebilirim. Yaklaşık bir son dört beş aydır.
Meteorun var mı hocam?
Meteorum var.
Ama şeyim yok tabii.
Dünya görünümünün çok para gidiyor tabii.
Süre yok.
O kaçtasın hocam? yirmi beş.
yirmi beş tanesi.
Güzel. Evet,
Ya onun açılması çok zor.
evet bayağı çok fazla para yatırmak gerekiyor.
Üçü, üçüncü yıla da gelsek açılacağımızı düşünmüyorum. Yani bir üç yüz altmış beş gün daha geçse hesapta açılacağını düşünmüyorum.
B- Ben de düşünmüyorum. Profil resmine basar mısın? Şef donanımlarımız K üç. Tılsımlarımız kaç hocam? Geldiler on bir herhalde.
Tılsımlar, piyadeler on birde.
Evet.
Şöyle göstereyim. Ee, şeylerse, okçularsa sekiz seviyede bir dört tanesi.
Evet. Diğer ikisi yedi.
Geri kalan e, diğerleri de yedide.
Evet.
Yani şeyler beraber. Mızrakçılarla beraber. Yani oyun iki yıl geçse de burayı fullleyemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, benim yatırım düzeyimle diyeyim. Yani ben orta düzey yatırımcı diyebilirsin herhalde bana.
Evet. Ama ilk zamanlar orta düzey, daha sonra düşük yatırıma geçtin diye biliyorum.
Uzun vadede düşünürsen. Yatırım. Evet.
Evet. Ya aslında ben e, ona mesela çok şey inanıyorum hocam.
Evet, evet.
İlk başta bir orta düzey yatırımla oyunda hesabını belli bir noktaya kadar getirebiliyorsun. Daha sonrasında orta düzey yatırsan da mesela e, o kadar şeyi yükseltmenin maliyeti çok fazla artıyor. Orta düzey yatırım yetmiyor bir yerden sonra. O yüzden ben de mesela bir noktaya getirdikten sonra daha böyle düşük yatırım ya da hiç para yatırmadan da oyunu gayet ekibin varsa keyifli bir şekilde oynanılabileceğini düşünüyorum.
Evet. Yani ekiple oynanıyor. Eğer mesela Tılsım on altılar gelmeseydi ben keyifle hani Tılsım on bire doğru gidiyordum aslında ama maalesef bu oyun hep açıyor.
Evet.
Mesela bunlar da T üç oldu ama herhalde ben T üç üç yıldız yapana kadar bir üstü gelir diye düşünüyorum.
Evet. Sen, senin hesap lanetli hesap hocam. Ben şimdiye kadar oyunda sen neyi fullesen yenisi açılıyor. Ben hep bunu sende denk geldim yani şu ana kadar.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet. Ee, kahramanlar donanımlara bakalım. Şu an size on bir mi var? Gen on bir, Gen on mu var hocam?
Bizde Genom var şu an.
Evet.
Ben şey şöyle bir taktik yapıyorum. Birinci yıl videosunda da incelemede söylemiştim. Hep iki kahraman alıyorum ergenden.
Evet.
Ee, etkinliklerde verilen kahramanıysa o gende hiç kasmıyorum. Çünkü bir sonraki gende o çarkıfelek kahramanı oluyor.
Kesinlikle.
Öyle bir yol izliyorum. O yüzden mesela şu an benim piyadem Gen dokuz Magnus. Ama okçum e, S on. Mızrakçım da S on full ama şey olmadığı için e, bu özel aleti kasamadığım için daha Gen dokuzdakini kullanıyorum. Çünkü onun dokuz olduğu için seferberlikte falan daha etkili oluyor.
Evet. Kahraman donanımlarına bakalım hocam. Normalde şeylere.
Kahraman donanımlarım zayıf. Bu oyunda bence yani uzun vadeli oynayacak varsa en zor gelişen kısım burası diye düşünüyorum.
En çok para giden kısım en azından değil mi hocam?
Evet evet, yani parasız bu kadar oluyor ya. Ben bunlara fazla paket almadım.
Yok, sen e, ilk konuştuğumuz zaman ilk videodan da hatırlıyorum. Senin kahraman donanımların yine zayıftı. Şimdi yine tabii biraz daha şey yapmışsın.
Evet
E, bir de kahraman donanımları kırmızılar sonradan geldikten sonra biz bu kadar kahraman donanımına yönelmiyorduk.
evet. Evet,
E, sonrasında da zaten para atmayı bıraktığın için gelişmemesi normal hocam ya. Atmayınca anca piyadenin birini yüze diğerini de seksene götürebilmişsin. Tabii hesabın ve eltin durumuna baktığımızda geride kalmış bayağı.
evet, biri ha, yüz olmak üzere. Evet ama yapacak bir şey yok. Hepsini bir seviye yaptım. Ama ilk önce dediğin gibi piyadeyi bir yüz yapacağım. Bu level on yedi olanları da esans taşı ve mitik, esans taşım çok var da mitik donanım buldukça onları da ilk bir yirmiye çıkaracağım.
Evet. E, araştırma merkezinde ne durumda hocam?
Hedefim o.
İki yılda bitirebildin mi araştırmayı?
Araştırma merkezi biteli oldu biraz. Herhalde bir yıl dokuz ayda ya da on ayda bitti. Öyle diyeyim.
E, savaş kısmına bakalım mı hocam?
Ama
Evet.
savaş kısmı duruyor. Ne kadar duruyor dersen en yukarıdaki şeyler duruyor aslında.
Ha yok, savaş akademisi diyorsun.
Eğitim ve bilgi
Tamam.
Savaş Akademisi.
Helios'ları açmışsın üçünde.
Evet evet, Helios'lar açalı çok oldu. Yani onları herhalde birinci yıldan sonra açtım. Yani bir yıldır falan Helios var bende. Ee, a- ama şeyleri kaldı bu. İyileştirme ve eğitim maliyetlerini azaltma şeyleri. Onları da şimdi yavaş yavaş yapıyorum.
Evet. E, bak şeye bir savaş e, pardon araştırma merkezinin savaş kısmına bir bakalım mı hocam?
Ya burası da fullenmek üzere. Tamam.
En alta kadar inersen. Ha, bittiğini görelim diye dedim. Bayağı uzun sürüyormuş be hocam. Bir yıl on ay dedin değil mi?
Evet. Evet. Ee, ama hiç hızlandırma paketi falan almadım ben. Hani onları alırsanız ya da paketlerle çok bol miktarda geliyor aslında hızlandırma.
Ya tabii canım. Yani ekstra para atarsanız çok hızlı bir şekilde de bitirebilirsiniz de hani buraya ekstra paket harcamadan sürecek süreyi görmüş olduk şimdiden.
Ya on evet evet. Evet ama full düşük yatırımlı bir oyuncuysanız bundan da daha uzun sürecektir. Hani onu söyleyeyim ben size. Ee, yani sonuçta ben başlarda biraz atan bir arkadaştım. O yüzden onun bir katkısı olmuştur illa.
Oyuna nasıl başladın hocam?
Oyunu internette görmüştüm.
Reklamını gördün.
Aa, re- reklamını gördüm. Aa dedim, böyle buzlu bir evrende hayatta kalma oyunu falan. Öyle başladım. Sarmıştı yani. İlk gün falan E, hoşuma gitti aslında. Şeyler falan çok hoşuma gitmişti. Oyuna ilk başladığımda aa seferberlik var, herkesin katılması lazım. Hani bireysel bir şey yapamıyorsun, edemiyorsun falan. Onları görünce "Aa," dedim mekanizması falan hoşuma gitti. Daha önce görmemiştim böyle mobil bir oyun.
Evet, peki bu oyunu sana e, iki yıl oynayacağını düşündüren bir şey olmuş muydu? Hani öyle bir şey düşünmüş müydün? Soruyu da tam soramadım ama anladın herhalde hocam.
Anladım anladım.
Evet.
Ya ben bir oyuna başladığım zaman oynuyorum bayağı. Yani Clash of Clans falan da çok oynamıştım.
Ha, ha, hep uzun soluklu zaten benim oyun serüvenlerim diyorsun.
Evet evet evet. Ya ben bir başladım mı gidiyorum epey bir uzun süre.
Peki sana bu oyunu iki yıl oynatan şey ne oldu diye sorayım bir de o zaman.
Yani en çok bu S altmış dokuzdaki arkadaşlar oldu ya. Arkadaş ortamı çok önemli. Şu an tabii ben ittifakı dağıttım.
Evet.
Koreli ittifaka geçtim ama ya nasıl göstereyim? Bayağı aktif iki yılı doldurmuş bir eyalet olmamıza rağmen bayağı aktif bir şeyiz.
Bir ittifak gücünü gösterirsen kaç ittifak olduğunuza falan bakalım hocam istersen.
Evet, ben mesela otuzuncu güçteyim. otuzuncu sıradayım. Benden daha güçlü bir otuz kişi var en azından güçte.
Evet.
İttifaklara gelecek olursak ben birinci sıradaki ittifaktayım şu an.
Hocam altı tane aktif ittifak var sizde. Şaka gibi.
Evet. Ya ben dağıtmasaydım bizimkisi de otuz güçteydi. Yarısına yakını eyalet değiştirdi bizde.
Sen niye dağıttın hocam ittifağı?
Ee,
Sen bir iki sene R beşlik yaptın neredeyse.
evet evet. Ee, Bir ay oluyor ben dağıtalı. Dağıtma sebebim de çok yor- yorucu bir şey. Kimse de R beşliği almak istemiyor da. Herkes R dört takılıyor ya da R üç. Dedim R beş çıkmıyorsa ben dağıtacağım. Bir de bir altmış kişi falan kalmıştı biz aktif. Hani gözüküyor insanlar ama oyuna böyle üç dört günde bir giren bir kesim de oluşmuştu. Bir yirmi otuz kişi. O da doğal bir şey iki iki yılda. Bir de bu eyalet hiçbir zaman normal eyalete düşmedi bu oyunda. Hep öncü eyalettik. Bu sebeple de çok oyuncu alamıyorduk. Diğer ittifaklarda da aslında e, pasifler var. Yani şurada gördüğün ittifakın hepsi aktif değil. E, bazı oyuncular hiç girmiyor oyuna. Dedim e, yani bu altı ittifaktan şu alttakilere dedim ki birleşelim. Gücü falan bir aktif üye sayısını seksen doksana çıkaralım tekrardan. Bir otuz beşlere kırklara doğru gitsin. Kimse birleşmek istemedi. Biz böyleyiz, biz böyleyiz dedi. O zaman dedim ben dağıtıyorum dedim. Şimdi benim üyeler hepsine dağılmış durumda.
İyi yapmışsın ya. Bir yerden sonra illaki yoruyordur o R beşlik muhabbeti.
Evet evet. Yani şey millet e, ittifak birleştirmede biraz egolu davranıyor. Dedim tamam ben dağıtıyorum. Siz yer açın o zaman dedim. Üçer beşer onlar herkesi gönderdim bu eyalette kalmak isteyenlere. Kalmak istemeyenler de başka yerlere gitti.
Evet. Oyunun şu anki geldiği nokta hakkında ne düşünüyorsun hocam? Etkinlikler olsun, şey olsun.
Ee, yani ben oy oynuyorum. Yani şöyle kendime göre bireysel hedeflerim var. Mesela bütün her şeyi fırın on yapacaktım. Onları falan yaptım. Şu an ben bina geliştiremiyorum. Her şeyim fırın on. Yani şu gördüğün şeye kadar. Ne diyeyim?
Revire kadar evet.
Revire kadar hepsi full. Ee, buradan iyi geliyor. Yani paket almaya gerek yok. Şimdi de buradan bir bir yüzde elli olduğu sürece at, atıyorum. İleride illa açılır dedim. Biriktirmeye başladım tekrardan. Şimdi de işte bu savaş akademisini bitirmek hedefindeyim. Sonra gideceğim. Şunları hepsini level doksan yaptım ben. İşte bunları level yüze çıkaracağım hayvanları. Böyle kendime göre bireysel hedeflerim var. Onları iyi yaptığım için aktif olarak duruyorum diyeyim.
Evet. Ya e, bu oyun eskiden ya şey gelmeseydi eğer oyuna bence transfer muhabbeti gelmeseydi, biliyorsun hocam transfer bizim oynadığımız zamanlarda yoktu zaten.
Evet. Yoktu yoktu.
Aynen.
Bir yaklaşık bir ben oynarken onuncu on birinci ayında falan geldi oyunun.
Herhalde öyle bir şeydi, doğru. Ee, o geldikten sonra çok daha aslında böyle oynanabilir oldu. İnsanlar ekipler kurabildi, birbirlerini bulabildiler.
Evet.
Yoksa bu kadar uzun soluklu olacağını pek, ben pek düşünmüyordum. Çünkü dediğin gibi bu oyun bireysel oynayabileceğim bir oyun değil. Sana da sorduğumda, diğer arkadaşlara da sorduğumda bu oyunu hala niye oynuyorsun ya da uzun süreli oynamayı düşünüyorsun dediğimde herkes etkinlik ya da oyun şöyle güzel demek yerine şey diyor. Ya ekip var, bırakamıyorsun. Sohbet, muhabbet falan filan diyor işte herkes.
Evet.
Transferle de bunu çok rahat sağlayabiliyorsun artık yani.
Yani yani şöyle söyleyeyim. Biz hani ilk ga- server savaşımızı kazandığımız S V S'miz yirmi dört Haziran iki bin yirmi üçmüş.
Evet.
Yani şu an ne bir Ocak iki bin yirmi beşte kazanmışız. Büyük ihtimalle bu cumartesi günkünü de kazanıp şuraya dört tane ayı koyacak bu ittifak. Yani dörde çıkaracağız.
Evet.
Büyük ihtimalle de yazın falan şu güneşi alırız artık biz Sun dediği.
Hepsi de Victory bu arada. Evet, ilk güneş sizde mi olacak?
Büyük ihtimalle ya ben şu an çok baktım. Biz güce odaklanmadığımız için bu sıralamada yokuz aslında. yüz doksan dördüncü ittifakız ama şurada kime baksan bizim kadar yok yani.
Evet. Evet.
Bu Evil'da bile yok en eski ittifak olmasına rağmen Server birden.
Evet. İlk, ilk, ilk sonucu evet.
Yani bu K yetmiş yedi de çok Arapların, zenginlerin yeri ama onlarda da yok. Ee, bunu falan yendik geçen.
Dördüncü sırada, üçüncü sırada olan ittifakı.
Hı hı.
Yani şey,
Gücün bir önemi yok zaten hocam ya. Bunu çok fazla görmüş olduk her seferinde zaten.
evet evet, e, şey yapmıyoruz o yüzden. E, fazla asker basımı olmuyor bizde.
Evet.
Başka e, gösterebileceğim bir şey var mı?
Yok, ben sana bir iki soru sorayım hocam.
Merak edilecek konu var mı?
Ben ilk tahmin edeyim de e, senin bu oyunda en sevdiğin e, etkinlik buzateşi madeni mi hocam?
Benim bu oyunda en sevdiğim, ben kanyonu daha çok seviyorum biliyor musun?
Şaka yapıyorsun ya.
Ee, neden? Kanyonda balinalara karşı daha iyi oluyorum ben nedense. Oranın mekanizmasını çözememiş bence oyuncular. Ben sana öyle diyeyim. Yani bir ara ilk beşte falan Dark Horse falan vardı Server doksan birden.
Evet, tanıyorum evet.
Bayağı iyiydi. O Dark Horse'u falan iki kere falan ben kendi daha düşük ittifakımda yendim falan. Balina olmasına rağmen. Ya adamları adamlara diyordum ki bu adam burada, gidin siz öldükçe doğun, gidin adam oradan kımıldayamasın diyordum. Ben gidiyordum adamların diğer taraflarını tamamen ele geçiriyordum falan. Hani böyle balinaları bir yerde sıkıştırıp adam yenebilir ama oradaki herkes yok olmadığı sürece kımıldayamıyor ya.
Evet.
Kımıldayamadığı için sen strateji yapıp puanını daha önde tutabiliyorsun gibi geliyor bana.
Evet,
Yanlış da düşünüyor olabilirim ama ben daha çok keyif alıyorum orada. Buz madeninde ise herkes zaten senin meşhur taktiği biliyor. Herkes aynı şeyi yapmaya çalıştığı için eski serverlarda bilmiyorum ben fazla bir keyif almıyorum. Ama bugün yaptım, üçüncü oldum. Benim taktik ayrı biliyorsun.
evet, evet biliyorum seninkini.
Ee, ben yine onu yaparaktan sonradan kaleyi ele geçirip bir üç dört dakika elimde tuttum. Ortaya da savaşarak daha çok keyif alıyorum. Sabit duruyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yine de ikinci, üçüncü oluyoruz.
E, Kanyonu ben pek sevmiyorum. Bir de senin dediğin mekanik kısmını ben de mesela anlamadım. Açıkçası çok kafa da yormadım. Biraz da niyeyse bir saat boyunca ekrana bakıp hiçbir şey olmaması e, uykumu getiriyor hocam. Herhalde biraz dikkat dağınıklığım falan da var. Çabuk kop şey yapıyorum. Kopuyorum oyundan. O yüzden kanyon videosu ne çekiyorum ne de oynuyorum kendim.
Yani bir ara istiyorsan eee, beraber bakarız istiyorsan. Yani aslında güzel, keyifli bir tak.
Ama doğru düzgün öğretici videomuz yok ama sen bu konuda iyiysen ki ben iyi olduğunu düşünüyorum. Hani kanala arkadaşlar için. Ben yine oynamayacağım. Ben çünkü şahsi olarak oynarken keyif almıyorum. Keyif almadığım şeyi de yapmayı çok tercih etmiyorum da.
Ama ikinci olarak da dediğim gibi şeyi seviyorum.
Ama öğretici videolar çekiyoruz ya.
İkinci olarak buz madeni ateşi iyi.
Evet.
Çünkü yine e, biraz daha taktik gerektiriyor.
Evet.
Paket alımı çok.
Aynen öyle.
E, Üçüncü olarak da Tiran'ı çok seviyorum ben. Yani şu son tarafta çok keyif aldım. Sıfırlandım içeride ama gerçekten onda da merkez savaşı veren bir ittifaktaysanız bayağı keyifli oluyor. Yani her dakika bir ralliye katılıyorsunuz. Yani yaklaşık bir buçuk dakikada bir bir rallinin içindesiniz. Durmadan askeriniz ölüyor. Bayağı bir stresli bir ortam oluyor.
Onu ben de çok seviyorum. Bayılıyorum hatta ama çok yorucu oluyor hocam ya. Yani en son e, canlı yayınıma baktım.
Evet evet. altı saat.
Yedi buçuk saat canlı yayın açmışım işte alttaki öndeki hazırlık aşaması falan filan derken yedi buçuk saat sürmüş. Bayağı yorucu geçiyor yani. Ya sa- şato savaşları falan da bence çok fazla uzun ki biliyorsun onun süresini azalttılar belki. E, yeni oyuncular bilmiyordur. E, sekiz saatti ilk başta değil mi?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Şato Savaşı.
Evet, sonradan düşürdüler altı saate.
Evet, altı saate indirdiler ki bence çok da iyi yaptılar. Genel olarak şöyle şeye bakalım. yedi yüz elli milyon gücüm var. beş yüz milyonu askerden geliyor. Şu ana kadar kaç öldürmem var hocam?
Evet. Onları da göstereyim. Buradayken şeyden bahsedeyim ben. Hani orta ve düşük yatırımlı arkadaşlar için. Bu binayı bir türlü fullüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Yani çok fazla da e, maddi gücünüzü oraya ayırmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Bu araştırma merkezi de fullemeye yakınım. O da bir türlü fulleniyor. En, en zorları gördüğünüz gibi kahraman donanımları. Şef donanımı biraz arkadan geliyor benim. Bir de petler.
Evet, en çok para giden şeyler yani.
E, hayvan.
Oyunun bizden en çok para istediği şeyler.
Evet, aynen. Diğerleri bir türlü halloluyor. Ben fazla insan öldürmeyi sevmiyorum. Ee, yani yine kötü mü öldürme gücüm? Değil. Ama ben e, ne zaman öldürüyorum? S V S'lerde ben fazla insan yakan biri değilim. Bana diyorlar ki bir saatte işte on M, on beş M yakar mısın? Yakarsan sana paket alacağız diyorlar Froststar'la. Tamam diyorum. Öyle millet bana paket alacağı zaman gidip adam öldürüyorum. Ama sonunda bir ödül yoksa ben adam öldürmüyorum. Askerlerime de
Harbi mi ya? Frost'tan mı veriyorlar siz adam öldürene? Niye öyle bir şey yapıyorlar?
yani eğlencesine paketler alıyor arkadaşlar. Ee, bir süre koyuyoruz. O kadar öldürmeyi yapıp e, profilinde kill sayısı arttığı zaman paket alıyor bazı balinalar. Öyle eğlencesine adam öldürmüşlüğüm var. Ama diğer keyfe keder öldürmüyorum. Çünkü Tiran'da zaten bayağı bir askerim ölüyor.
Son Tiran'da yüz M güç kaybettim ben. Yoksa bu sekiz yüz elli olurdu bugün. O yüzden zaten paket alan bir insan değilim. Askerlerimi boş öldürmeyi sevmiyorum diyebilirim.
Güzelmiş. Bak o şey yapılır aslında böyle orta ya da düşük yatırım oyunculara eyalette işte bir saat içinde en çok öldürmeyi yapan kişi şu kadar ödül diye keyifli olabilir. Bunu biz de yapabiliriz aslında. Eyaletteki arkadaşlarla.
Evet evet. Arkadaşlar arasında güzel eğlence oluyor.
Aynen öyle. Hocam şimdi en önemli kısma geldim. Tavsiye kısmına. Şimdi hepimizden tecrübelisin. Ee, iki yıl boyunca oynamışsın. Şimdiye kadar hepimizden çok daha fazla etkinlik ve oyunla alakalı şey gördün. Ee, bu oyuna başlayan ya da bir süredir oynayan, hiç para yatırmayan ya da düşük yatırımlı oyunculara ne tavsiye edersin?
Yani ilk tavsiyem hırs yapmamaları olacak. Çünkü bu oyun sabit durmuyor arkadaşlar. Durmadan yeni bir şey geliyor. Yani bu hayvan kısmı yoktu ben ilk geldiğimde. Ada kısmı yoktu. Ee, şef donanımları, şef tılsımları level yedide bitiyordu. Kırmızıları yoktu falan filan. Kahraman donanımları kırmızılar yoktu. Sonradan eklendi. Bir şeyler geliyor. O yüzden hani hızla tüketmeyin her şeyi. Yavaş yavaş oynayın. Keyif alın. Güzel bir ittifak bulun. Bir ekip oluşturun. Onlarla etkinliklerde savaşlar kazanın. Haftalık cumartesi pazarları olan etkinliklerde. Keyif almaya bakın. Fazla da e, hırs yapıp para yatırmanızı tavsiye etmem.
Gayet güzel tavsiyeler. Biz de çoğu videoda zaten bunları söylüyoruz. Umarız arkadaşlar paranız boşa gitmez. Tamamen sizin için söylüyoruz.
Evet.
Evet.
Yani askerde fazla basmayın. Zamanla oluyor.
Aynen. Özellikle şey yapıyorlar.
Yani ben hiç hızlandırma almadım.
Hızlandırma satın alıp asker basıp gücü arttırmaya çalışan arkadaşlar falan çok oluyordu. Onu niye söylediğini çok iyi anlıyorum.
Evet.
Hiçbir anlamı kalmıyor dediğin gibi. Bir savaşta vurup öldürüyorlar tüm askerleri çünkü.
Yani aynen o tür şeyler yapıyorum. Ben de yapıyorum. Yani şöyle hızlıca şuradan yıldızlardan göstereyim. Bu yanlış oldu. Bu böyle bir şey mi? Değil. Mesela örnek.
Oy.
Bu dökümhaneden, son dökümhane savaşından adam benden daha fazla güçlü gözüküyordu. yedi yüz ellinin üstündeydi. Ulan dedim bir deneyeyim. Bir gireyim dedim adama. Adam hiçbir şey yapmamış.
Adam oyunu oynamamış ki hocam, bu ne böyle? üç buçuk milyon askere de elli K, iki yüz k askerle vurup bu nasıl rapor ya?
Yani
Ama oyunu oynamamış hocam, o donanımlar ne, o şeyler ne?
evet, evet, yani sırf asker basarak olmuyor. Bir de hiçbir buff falan açmadım ben sadece.
O buff'ların da açık değil bu arada. Evet.
Evet. Yani şey, sakın askere yönelmeyin yani. Asker fazla önemli bir şey değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, peki son bir soru daha sormak istiyorum.
Yani iki, iki yılda bu kadar oluyor.
Evet. Üçüncü yıl videosu da çeker miyiz Burak Hocam? Beraber.
Üçüncü yıl videosu sen de ben de sağlıklı olup bu oyunu oynuyor olursak çekeriz tabii seve seve.
Sağ ol hocam. Çok teşekkür ederim. Son bir soru daha soracağım. Uzatıyorum aslında ama merak ettim senin düşüncelerine. Sence bu oyunun e, bu hype'lı dönemi ne kadar daha sürer? İnsanlar ne kadar daha bu oyunu oynar?
Bence durmadan bir eyalet açıyorlar. Durmadan bir taze oyuncu bulurlar diye düşünüyorum. Ama bir üç yıl sonra ben bu ilk serverlarda, eyaletlerde insan çok kalacağını düşünmüyorum. Yani artık iki üç eyalet değil de elli eyalet, yüz eyalet mi birleştirirler?
Evet.
Ne yaparlar? Bilmiyorum ama buralarda çok fazla oyuncu kalacağını düşünmüyorum. Bizim eyalet ekstrem bir durum. Buradaki eyaletlerin çoğunda bir ya da iki ittifak var. Ee, canlı olan bizde beş altı tane var. Ee, o biraz bizim, biz son iki aya kadar top on beş ne yaptık? Biraz birleşin artık dedik. yediye sekize düşürdük ama hiç birbirimizle savaşmadık. Hiç kimse kimseyi kırmadı iki yıldır. O yüzden biraz böyle kalabildik. En düşük oyunculara bile Allah'tan bizim balinalar anlayışlı. Alttan alıp hep ödül dağıttılar, bir şey yaptılar. Yani zor. Dediğin gibi fazla bir şey kalmaz. Bence bir yirmişerli, otuzarlı, belki ellili falan eyalet birleştirirler gibime geliyor. Eski eyaletler.
Bence de. Gidişat onu gösteriyor. Çünkü binin altındaki eyaletler artık ölmeye mahkum oluyor.
Evet ama ben oyun para kazanır diye düşünüyorum. iki bini, üç bini, dört bini, beş bininci server açıp yeni oyuncularla para kazanmaya devam eder diye oyun düşünüyorum. Ya oyun kapanacağını düşünmüyorum ben.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Çünkü her geçen gün çok fazla yeni oyuncu başlıyor ve başlayan kişi biz de nasıl oyun başına çok inanılmaz bağımlıysak herkes de aynı bağımlılık oluyor. Bırakamıyorlar. O yüzden bayağı uzun bir süre sürecek gibi.
Aynen öyle.
Hocam çok çok teşekkür ederim. Söylemek istediğim bir şey varsa bırakayım sözü, sonra da kapatalım.
Ben teşekkür ederim bugün. Beraber video çektik. Ee, herkese selamlar, saygılar diliyorum.
Teşekkürler. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.